Herkese selam arkadaşlar, ben CelilBatuhan. Bugün sizlerle birlikte her yüksek takipçili fenomenin arkasında olan şeyi size göstereceğim. Yani bugün bir konuğumuz var ama getirebilirsem şöyle. Konuk gel buraya. Evet, kedi sahiplendim arkadaşlar. İsmi Nebula. İsmini Nebula koydum. İsmi güzel, hem de uzayla ilgili olduğu için Nebula. Hem kardeşimle hem benim özel kedimiz arkadaşlar. Fold cinsi, British Fold ama durmayı hiç sevmiyor. Bayağı da büyük. Şöyle göstereyim. Bunu biz dört aylıkken aldık. Şimdi beş buçuk ay oldu. O kadar alıştım ki. Evet, bu videoda şöyle düzgün koyalım. Kedi inceleyeceğiz arkadaşlar. Kedimi inceleyeceğiz. Kedi sahiplendim. Biraz da bunun hakkında bir video çekeyim dedim. Zaten şu an arkasına ve bundan sonraki videonun devamına bu oynadığım oyunlar olsun, tuvaleti olsun, ilk aldığımızda ne yaptığımız olsun hepsiyle ilgili bir video koydum, çektim. Birazdan onları izleyeceksiniz. Gel buraya gel. Gel buraya, yalama onu. Şşt. Bu arada arkadaşlar bir dakika. Bu arada ilk defa bir hayvan sahipleniyorum. Uzun süreli böyle artık bizle kalacak ilk defa bir hayvan sahipleniyorum. Kuş falan bakmıştım ama hani bunlar biraz daha değişik. Kuştan daha bir farklı. Bir dakika lan. <laughs> Ay, çok güzel yünleri var ya. Çok güzel şeyi var. Bakın. Selam de. Merhaba. E tabi böyle bir şeyin sorumluluğunu almak da ilk başta zor. Ama işte aldık bir şekilde. E, mamaları olsun, kumları olsun birazdan videonun arkasına koyacağım zaten ama gerçekten bakmak çok keyifli. İlk başta ben zorlanırım diye düşünmüştüm. E, biraz bir tık da zorlandık tabii ilk başta ama alışıp da bakması gerçekten çok keyifli ve oyun oynaması falan çok keyifli. Bir de yan yana uyuyoruz falan. Gerçekten çok güzel. İnşallah kedi almak isteyen herkes bir gün kedi sahiplenebilir. Dışarıdan da onu sahiplenebilirsiniz ya da ya da farklı şekillerde barınaklardan da sahiplenebilirsiniz. Hepsini tavsiye ediyorum. Yani kedi veya köpek bakmanızı tavsiye ediyorum. Her yönden çok güzel oluyor. Kediler biraz pek söz dinlemiyor. Onu fark ettim ama hani gel diyorum <laughs> gelmiyor. Hani dur diyorum yerinde durmuyor zaten. Orası ayrı bir şey. Kediler pek söz dinlemiyor. Ama çok eğlenceli hayvanlar. Şimdi arkadaşlar bu videoda kedimi tanıtacağım. <laughs> Bir de birazcık kedi almak isteyenler hakkında biraz konuşayım. Hani almalı mısınız, almamalı mısınız diye. Bence alın arkadaşlar. Gerçekten çok keyifli bir şey. Hani neşe kaynağınız oluyor ailedeki. E aileden de biri oluyor artık. Gel buraya, nereye gidiyorsun? Şşş. Evet, Minnoş videodan kaçamak yapıyor. Pek ışığı falan sevmedi herhalde. Onu tutup şu an size göstermek çok zor ama zaten videolarda da göreceksiniz. Evet arkadaşlar, kedi hakkındaki sorularınız ve bakın gerçekten pek tüy dökmeyen bir cins ama ışıkta şu an daha da belli oldu. Onu fark ettim. Herhalde bunun tüyü mü veya odanın odadaki başka şeyler mi bilmiyorum ama şu an tüyler önümde uçuşuyor. Işıktan fark ettim. Normalde pek fark etmiyordum. Çok tüy döken bir cins değil bu. Fold cinsleri. British Fold cinsi. Kulakları yamuk zaten demin de gördünüz. Yani bunu sahiplendim. Sahiplendiren kişiye de buradan çok teşekkürler. Belki izlersin videoyu. Allah. <laughs> Artık yavrun gibi oluyor böyle kedin oldu mu. O yüzden çok güzel bir şey bence. Almak isteyen veya sahiplenmek isteyen herkese de inşallah sahiplenir. E tabi bir zorlukları da var. Hem ekonomik yönden zorlukları var hem de birçok şeyden zorluklar var.
Mesela en büyük zorluk bence seyahatinin kısıtlanması. Hani kediyle her yere gitmek bir tık zor gibi. Şu anlık daha hiçbir yere gitmedim. Hani kedi geldiğinden beridir. Rize'ye gidiyorum, farklı yerlere gidiyorum. Bu arada ehliyet de alacağım. Yani arabayla farklı yerlere gideceğim derken kediyle gitmek bir tık zor olacak. E kedi de köpek gibi evde tek başına bakamıyor bence. Hani mamasıdır falandır filandır. Onu ilerleyen zamanlarda göreceğiz zaten. Yani ekonomik yönden de bir, bir hafta önce falan mama alayım dedim. Gerçekten mama fiyatları uçmuş. Ama yine de ucuz yerlerde var. E tabi onları hepsini hesaplayıp da bir kedi veya köpek alabilirsiniz ve bence almalısınız. Hayvan bakmak çok güzel bir şeymiş. E tabi biraz da dikkatli olmanız lazım. Yere döktüğünüz sivri şeyler falan kedinin patilerine batabilir veya yiyebilir. O yönden biraz dikkatli olunması lazım. Her ay değil iki üç ayda bir düzenli aşılar var. Onları da yaptınız mı sizi hiçbir sıkıntı çıkarmıyor. Bu tüyleri de aşılandıktan sonra hiçbir hani yutarsam midemde yapışır falan gibisinden biraz araştırdım. Evet öyle bir sorun varmış ama temiz bakılan kedilerde korkulacak bir sorun yokmuş de diyor birkaç doktor araştırdığımda. Yine tabii ki de bunu bilen kişilere sormanız daha iyi olur. <laughs> Şu an burada yatıyor, beni izliyor. Evet arkadaşlar, e, kedi sahiplenmek gerçekten güzel. Videonun girişi böyle olsun istedim. Hem kediyi göstereyim hem de devamında şey yapayım. Hem de biraz anlatayım istedim. Kedinin ismi Nebula ama İki isimli de olmasını düşünüyoruz. Mino da olabilir, Nebula da olabilir. Bunu sahiplendiğim kişi dört ay baktı ve Mino demişler kediye. E, Mino dedikten sonra da Nebula yapmak biraz sıkıntı. Mino Nebula olsun dedik biz de. Yani artık kardeşim Nebula diyor ama aileden Mino diyorlar. E, o yüzden bilmiyorum, isim tam şu an belli değil ama ismini de bulacağız. Yorumlara yazabilirsiniz bu arada isim tercihlerini falan. Bu arada arkadaşlar ciddi anlamda çok şişmeye başladı. Yani kilo anlamında. Bu normal mi? Kedi bakan insanlar biraz söylerse sevinirim. Hani ciddi anlamda kilo almaya başladı. Bir buçuk ayda bu kadar büyüdüyse bir yıl sonrasını düşünemiyorum. Pek hareket edemez herhalde. Oyun oynaması çok keyifli. Gördüğü her yere yatıyor. Fold cinsi o kadar bak, kolay bakılan bir cins ki yani tekir falan sokakta gezen kedilerden çok çok ayrı bir cins. Çok kolay bir bakımı var. Çünkü hep uyuyor. Poşette uyuyor, kartonda uyuyor, yastıkta uyuyor, yatakta uyuyor, koltukta. Genel anlamda arkadaşlar hep uyuyan bir kedi. O yüzden bakımı da çok rahat. Bu arada şu an sandalyemin altında uyumaya başladı. Bu kadar. Videonun girişini böyle yapayım dedim. Kediyi de göstereyim. Şimdi devamını göreceksiniz. Sesi de arkadan alacaksınız. Yani orayı ben ayarlayacağım. Boşver, siz o kadar düşünmeyin. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok büyük destek çıkmış olursunuz arkadaşlar. Bu arada yorumlara hani kediyle ilgili bir şey yazmak isterseniz de veya abi şunu çek, kardeşim bunu çek falan gibisinden hani kediyle ilgili ekstra olarak video yapabilirim. Video oynatma listesi yapabilirim. Sadece Nebula'nın olduğu bir oynatma listesi. İstediğinizi yaparız yani, fark etmez. Öyle bakalım. Kediyi almak gerçekten çok mutlu bir şeymiş. Şimdi devamını izleyin. Bakalım biz kediyle gün boyunca neler yapıyormuşuz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Kendine çok iyi bak. Devam et izlemeye. Bak o kadar uykucu ki daha videoyu bitirmedim. Montaj falan yapmadım. Uyumuş.